Yani.
33.
Ben de böyle bir deliyim. Çekeceğim şimdi haberin olsun.
Ben video çektiğin zaman şey bitirdikten sonra Blox Fruits'e gel. Sol gitar nasıl alınır videosunda çek.
Tamam. Yaparız. Onu da yapacağız. Onu da yapacağız.
Tamam hadi.
Hepsini yapacağız. Ben var ya, ben bu adam var ya.
Sessiz alıyorum hadi.
Dedenim ben senin ya. Hadi görüşürüz, tamam. Şu an kapadın mı sesini görmüyorum.
Sessiz alıyorum.
Tamam, okey.
Kapıyı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Forge'de Arcane Pickaxe ve Demonit Pickaxe'i nasıl aldığını göstereceğim. İlk öncelikle Arcane Pickaxe bu geçitlerden açılan olanlardan, bu geçitlerden ilk adada olacak yani. İlk ada unutulan kral ya da buz genişlesi değil. İlk ada Switch'in haçı. Buradaki çocuk ağlıyor olacak, gitarı yok diyor, işte ben gitar ver. Ve siz de öyle diyecek, ben görev yaptığım için falan anlarsınız ya arkadaşlar. Görev aldıktan sonra <laughs> ilerliyorsunuz. Şöyle. Heh. Görev aldıktan sonra şuradaki bir tane boşluk var. Şuraya ilerliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle boşluk var. Heh. Şurada gitar olacak şu üstte. <coughs> Onu alın. Sonra burada bir iskelet var. Konuşun. Ya tabii konuşmak size kalmış ama yani ben konuştum. Belki konuştuğum için gelmiştir yani. Videoda bir <laughs> ya böyle sonra bir ya sikerim susam. Sonra işte geri çıkıyorsunuz. Büyük adamız ha. Tam ucundan çıkın geri, yoksa bug falan olabiliyor. Sonra bak bana kaldım sanki. Sonra <coughs> bulduğunuz gitarı geri götürün. Size bir anahtar verecektir tekrardan şuraya. Sonra böyle gitar çalıyor işte. O anahtarla geliyorsunuz. <coughs> İlerliyorsunuz. Nereydi amın? Bulamazsam insanlar beni sikecek. Heh. Şurada bir tane anahtar için şurası kapalı olacak. Siz anahtarla açarsınız. Sonra bir daha anahtarla açacaksınız. İki tane anahtara gerek yok zaten. Heh, şu tam olarak burada. 125.000, 115 maden gücü, mayın hızı var. Şans eksi %50 rün. 3 tane rün koyabiliyorsunuz. Bence gayet iyi bu arada. Fiyatına göre. Yani magma olandan daha iyi rün yuvası falan. <coughs> Daha az fiyata koyabilirsiniz. Sizin için daha iyi falan olur. Tabii sizin kararınız, ben karışmıyorum. Belki götten demek istersiniz. Allah bilir ya, ben bilmem. Tam olarak şöyle gözüküyor.
Dedenim ben senin ya. <laughs> Neyse. Neyse devam edelim. Şimdi bir sonraki olan Demonite Pickaxe'e geçeceğiz. Ha, Demonite Pickaxe'e geçmek için bu arada şöyle söyleyeyim. Bir dakika. En az 79 vuran bir kazmanız olması lazım. Yani en az 79 vuran kazmanız o. Hatta en az değil ama koyayım ya. En az 79 değil. Bayağı vuran bir şey lazım. Ben hangisine vuruyordum? Vurdurmuyorum ben, haberiniz olsun. Almak, denemek ist. O bir dakika, bende vardı lan ikinci bir tane. Yokmuş. Bir tane alak o zaman. Bir tane kobalt kazması alak da bakarız şimdi kaç gerekiyor kaç gerekmiyor. Hallederiz ya. Nedenim ben senin ya. İlerleyelim. Zaten ikinci adaya geldiğinizde Kaptan Robin'le falan konuşursunuz. Belki götten de verir. Daha ironik olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben buraya geldim. Adayı bitirdim. Yanlışlıkla görev aldım. Bitiremiyorum da. Üşeniyorum ama. Neyse. İlk <laughs> mağaraya girdiğinizde sağdan ilerliyorsunuz. Sonra bir tane daha sağ. Burada şöyle bir bak. Burada magma olan var. Aa, bunu da alabilirsiniz. Ama bence diğeri daha iyi. Yani kafanıza göre bu 100, 135 buraya bakalım kaç istiyormuş. Şurası şöyle. Buraya girmeniz için en az beyler 79, 78, 70, 79 hasar falan vermeniz gerekiyor işte. Şöyle kıralım. Vay amına koyayım kanka ya. Ne çıktı ya? Neden ben sen ya? Sonra size Demonite diye bir tane şey olması lazım burada girmeniz için. Bu Demonite nereden çıkıyor? Şimdi size onu göstereceğim. Yok kahpe, yok kahpe evladım sen nasıl bir şerefsizsin. Heh, tamam. Bu kayalardan çıkıyor. Bu kayaları kırmak içinse hemen kontrol, kontrol, kontrol. En az 100 temel hasar vermeniz gerekiyor. Yani buraya gelip Arcane Pickaxe alsanız yeter bu arada. Ben Demonite, ben şeytani kazmayı önermiyorum yani Demonite Pickaxe'i. Değmez amına koyayım. Bak şöyle kazıyorsunuz. Baya fazla bir canı var bir de ya. Bu arada bu adıdır. 3000'de 1 çıkıyor ama sonra size yemin ediyorum 3. adada adı nedir? Neydi ya, hangisiydi? 3. adada şu daha çok kolay çıkıyor bak. Bu zit daha kolay çıkıyor sana yemin ediyorum. <coughs> Kafayı sıyırdım. Ben buraya geldim geçenlerde tekrar.
Yanında oynamayan. Neyse 3 tane demonit çıkardıktan sonra geliyorsunuz beyler. Şu 3 tane demonit almanız lazım en az. Geliyorsunuz şöyle. İlerliyor. Burası açık oluyor. İlerliyorsunuz. Bak bir tane şeytancık var. Ben yapmışım işte. Geliyorsunuz burada konuşuyorsunuz. İşte diyor seni sizde şey olacak işte, bir tane pickaxe mi duydum, anahtar mı ne, öyle bir şey. Tamam anladım. Bir dakika, o ne dedi? Sadece geçiyorum. 3 diyor şeytana ben anahtar kalmayan şey mi? 3 şeytanı bak. Bir tanesi çağırmayı istiyorsanız 3 şeytanı getirecek ve daha fazla ihtiyacı yok. Daha fazla. Daha sonra geri geleceğim. Ben yaptım çünkü. Ya, tamamlama gibi bir şeyim yok. 3 şeytanit getiriyorsunuz buna. Evet, demonit, şeytanit kafanıza göre ha, ne derseniz. Anahtarı aldıktan sonra 3 şeytanitle beraber şuradaki kapıyı açıyorsunuz. Ana ne aradım. Şuradaki kapıyı açıyorsunuz. Oo, bir dakika ya. Sesi açmayı unuttuk. Ay anasını satayım. Neyse neyse, daha iyi daha iyi. Şöyle bir tane yerde buluyorsunuz işte. Burada da bu bulunuyor. Size yemin ediyorum benim elimdeki kazmayla bu aynı fiyat. Kesinlikle değmez. Hiç değmez. Hiç de değmez ama. 180 maden eksi %10 mayın hız, yani hız mayından kanka ya, bu Türkçe çevirin anasını. %51 şans seviyesi, 3 tane de yuvası var büyü basmak için, size yemin ediyorum. Abi bu daha iyi. 250 vuruyor, %50 şans busu, 2 tane ürünü var. Abi bir tane ürün için bunu alacaksınız. Bir de elimde satılık bir köprü var, alırsanız çok mutlu olurum. <laughs> Öyle işte. Burada 2 tane kazmayı takıttım. Bir de yeni mağara gelmiş, ona kasacağım. Ben 3 gündür girmiyordum dedim. Hiçbir şey demedim. Üşendim daha doğrusu. Üşendiğim için girmemiştim 2-3 gündür. Dedim en azından bir kazma falan göstereyim. İnsanların dedenim ben sen ya falan. Hoşunuza gider. Yani umarım video hoşunuza gider. Ya şunu lütfen almayın. Bir de size bir şey daha göstereyim. Oyunda P2Win olmasının başka bir nedeni daha var şimdi. Sadece private server değil. Mesela yarışlara gelin beyler. Kendinizi şey yapın işte. Ya Peri yazıyor. Oyun biraz bozuk da bak. 440 altın olmuş mesela. Neden? Çünkü ırkının özellikleri var. Irk ve iki tane ırk falan. Yeniden başlatma çok şey. Mesela %15, %10, eksi 15 boyut. Hareket hızı, hançerle saldırı, alışveriş yaparken %12 indirim. Ben sadece bunu alışveriş yaparken kullanıyorum. Siz de öyle yapın. Umarım baş melek gelir bana. En kısa zamanda. Neyse o zaman arkadaşlar, hadi görüşürüz.